Arkadaşlar bugün sizinle, yani uzun bir aradan sonra video, bugün sizlerle beraber e, arkadaşımla bir akım yapacağız. Yanımda Ömer var. Ömer var. Ömer konuş Ömer.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün
Evet, Ömer'in de kanalını aşağıya koyacağım bu arada. Hiç merak etmesin.
evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyüphan dediği gibi ehem, ehem, bugün sizlerle Eyüphan dediği gibi hocam, ay hocam diyorum.
<coughs> Ölüyorum.
E, kombin puanlama falan yapacağız.
Ya sen sus, sen konuşma şimdi arkadaş.
En sevdiğimiz, iyi oynadığımız.
Hay, kombin puanlamayacak, Allah kahretsin. En sevdiğimiz kostümü seçiyoruz. Arkadaşlar bana gö...
Peki kanka sesini kıs.
Sen kız sesini.
Videoyu başlattın mı?
Gerizekalısın. <laughs>
Sesi. Sesi.
Şimdi. <laughs> Arkadaşlar şimdi en sevdiğimiz kostümü seçiyoruz. Tabii ki benim en... Ben bütün kostümlerimi severim ama. <laughs> En sevdiğimizi <laughs> seçeceksek ya bunu seçeceğim ya da bunu seçeceğim <laughs> arkadaşlar.
Sesini kıs dedim sana ya. Ya.
Sus. Ee, ya da şunu seçeceğim.
E?
Ee, neyse.
Ha, benim tabletim bozuldu.
Seçiyorum. Bir tanesi ise,
Ay lan.
bu arada ben bütün kostümlerimi seviyorum. Sen seçtin mi Ömer?
Benim tabletim bozuldu.
Evet, aynen üç dediğimizde seçe basacağız. bir, iki, üç, bas. Aa, ne kısmet. Evet, en sevdiğimiz kostümler şimdi bunlar. Şimdi en sevmediğimiz kostümleri göstereceğiz. Ay, arkadaşlar şimdi en sevmediğimiz kostümleri aynı anda üç deyince. bir, iki, üç, bas. Hmm. Gerçekten ikisi de bok gibi. Evet.
Harbiden bu.
Şimdi en yüksek kupalı karakterimizi seçiyoruz.
Evet.
üç dediğimizde basıyoruz.
Peki.
bir, iki, üç. Yani arkadaşlar yirmi beş. Kıskanmayın.
Ha, tek en sevdiğimiz yapalım.
Şimdi ee, ne bok seçeceğiz? Ha, en düşük kupalı karakterimizi seçiyoruz.
Ama.
Evet arkadaşlar, benimkisini görüyorsunuz. üç dediğimizde bir, iki, üç.
Dur. Dur.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi şey seçeceğiz. Ee, ne seçeceğiz?
En iyiler.
Hayır. Ee, şimdi en kötü oynadığımız karakter. En kötü.
En iyiler.
Aa! En kötü oynadığımızı seçiyoruz. Arkadaşlar az önce bir sıkıntı yaşadım da. En kötü oynadığımızı mı seçiyoruz?
Evet, benim üstümde hem kostüm bile yok.
Benimkisi de böyle seçiyoruz. üç, iki, bir. Ömer Poco ile kötü mü oynuyorsun? Poco yani bayağı güzel bir karakter aslında şimdi.
Sen söyle. <laughs>
Arkadaşlar şimdi en yeni çıkan kostümümüzü seçeceğiz. Ben aslında çıkan değil de en yeni aldığımız da olabilir. Ben bunu aldım bu sabah. Evet, üç dediğimize basıyoruz. bir, iki, üç.
Arkadaşlar seçemedim bu arada, bir dakika.
Ay Ömer.
Heh. Arkadaşlar bu arada bu kostüm bende vardı. El Atomico bana daha yeni çıktı. Bu kadar. El Corazon bende var zaten çok.
Bu kadar.
El Corazon, Cora.
<laughs> Korona.
El Atomico o bana daha yeni çıktığı için ben gene de zaten hayalimin kostümü El Corazon.
Ne? Fuck you bitch.
Ne oldu ki?
Şaka şaka. Evet, en tatlı kostümümüzü seçiyoruz. Ben seçtim. Hadi Ömer, hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir, seç. Aa, ikimiz de Nita.
Oha!
My God.
Ama kanka seninkisi daha da çok tatlı ya.
Asla planlı değil. <laughs>
Oğlum ne alaka zaten bu bizim.
Ne alaka, değil mi, değil mi?
Oğlum nasıl tesadüf? Ama kanka senin seninkisi daha tatlı bu arada.
Allah Allah. Kanka bu arada zaten
Bak bak ha, dur dur şunun güzelliğine. Bir de şunun Max'ine bakın. Johnny Max'i var.
çok güzel arkadaşlar.
yüz kırk dokuz taş almış.
Yürüm.